Adaçayı aklıma geldi en sonunda. Bunlar adaçayı. Ne kadar da çok, mis gibi de kokuyor ha. Değişik yabani otlar. Taze yabani e, adaçayı bu da böyle. Bu görünen yer eskiden ekiliyordu benim. E, kaç sene evvel diyeyim. kırk yıl önce. Buralarda çok e, kazma kazdım ben. Buralara bahçe yapardık. Buğday ekerdik, mısır ekerdik. Hep orman olmuş. Sanki hiç çalışılmamış gibi. Önceden buralarda böyle bahçelerimiz olurdu.
Yollar seni, yollar seni, aşamadım dağlar seni. Ayırır zalım felek, gurbet ele yollar seni.
Eltim de şarkımızı söylüyor. Söyle canım.
Bazı sabah esen rüzgar, saçımın telini okşar. Bazı sabah esen rüzgar, saçımın telini okşar. Ayırır o zalim felek, gurbet ele yollar seni. Gurbet ele yollar seni. Yollar seni, yollar seni, aşamadım dağlar seni. Ayırır o zalim felek, gurbet ele yollar seni.
Çok da güzel söyledin valla. Bravo. Her yer adaçayı mübarek. Ne kadar güzel olmuş. Mor mor açmışlar. Şu taraf dağ yolu. Böyle. Burası da bizim mahalleye giden yol.
Bizimkiler geliyor. <laughs> Bu giden büyük kaynım arabası. Şu da onun küçüğü. O gelen de benim eşim. Bizim kirazlarımız. Ağaçlarına bakar mısınız? Daha yeni oluyorlar. Sanamadım. Bakın arkadaşlar. Nasıl güzel olmuş. Allah'ım. Verince veriyor işte. Böyle. Şahane şahane. Tablo gibi resim sanki resim. Yani. Evet, Uykusuzlar Kulübü'ne kirazlarım hediye. YouTube arkadaşlarıma hepsine. Hepsine kirazlarım hediye olsun. Şuradan birer tane dal göndersem size ne güzel olurdu. Çetin kardeşim, Metin kardeşim, bir gülüm, Canan'ım, Sonay'ım, Meral'im, Hatice'm, hepinize size gönderiyorum. Kadriyem, Kadriyem, süslü Kadriyem, bak sana tam yaraşır bir şekilde kirazlar, görüyor musun? Nasıl güzel. Evimizin de arka taraftan böyle görünüşü. Eskiden e, evin altında ahır olur. İki tane ahırımız var böyle gördüğünüz gibi. Orada hayvanlar dururdu. Üstünde de biz dururduk. Camları küçük küçük. Böyle. Eltim bahçeyi ekmiş. Böyle.
Şuna bak Allah'ım. Bayıldım bayıldım. Çok güzel ya. Aşağıdakiler de bizim, bak şöyle kaç tane kiraz ağacı var. Böyle. Bu da ceviz ağacı. Bunu da eşim dikmişti böyle. Burada büyüyemiyordu. Artık büyüyem, büyümeye başlamış. Şöyle yeşil cevizler daha ağacında yeşil. Şöyle. Bu elma kışlık elma. Bundan çok toplardım ben. Ağacından. Bunları toplardık. Böyle dışarı e, bir şey yapıyordu kayınpederim. Onun üzerine dökerdik bunları biz. Üzerlerine de elverti örterdik. Böyle. Şöyle. Daha yeni olacak. Kışlık elma bunlar. Mayhoş oluyor. Çok güzel oluyor. Buradan da çeşmemizin yukarıdan gelen suyu, fazlalık suyu. Görüyor musunuz nasıl güzel akıyor. Tam bizim bahçenin kenarından, ortasından geçmiş böyle. Buradan doğru akıyor. Bu da komşumuzun ineği. Burada otluyor. Salmışlar buraya. Kızım. Kızım. Nasılsın? Bana kızmazsın değil mi? He? Güzelim. Kuzum. Oy. Yabancıladın mı sen beni? He? Yabancıladın mı? Maşallah. Pek tatlısın. Biraz büyükçesin ama maşallah. Böyle. Ha, şurada da eşek var.
Bunlara da biz eğrelti diyorlar ama biz elverti derdik kendi dil, kendi dilimizce. Elverti. Bunları biçerdik. Elmaların altına dizerdik. Bunlar sonbaharda biraz sararıyor. Sonra da elmaları doldururduk. Üzerine de koyardık bunları. Yağmurdan, güneşten korunsun diye. Bu da eşek. Oğluş. Nasılsın? He? Ot bol herhalde. Hı? Nasıl bakıyorsun sen öyle? Oğluş, oğluş gel gel. Hı? Anam bunlar teper. Eşekler teper. Böyle. Bu da kantaron çiçeği. Kantaron. Bu da ceviz ağacı. Bunun dibi bak güzelmiş. Toplaması kolay. Komşunun burası. Hep o karşısı öylece ceviz ağacı. Fatoş'umun ceviz ağaçları bunlar. Sonbaharda beraber toplayacağız Fatoş'um. Çok da güzel var ağaçlarında gerçekten. Papatya, yabani papatya bunlar. Böyle bunları toplayıp kurutup çayı oluyor. Bunlar e, Mayıs papatyası değil yani Mayıs, Mayıs papatyaları yerde oluyor. Şimdi Mayıs, Haziran, Temmuz ayındayız. Bunlar biraz irice. Değişik papatya, bayağı büyük, yüksekçe. Mayıs papatyaları ince yerde olur. Yerde küçük küçük. Ceviz ağacında çok güzel var.